Merhaba arkadaşlar, selamlar. Papilon Savunma'da bir kap bildirimi geldi. Bir yatırımcı Papilon Savunma'da paylarla ilgili bir alım yapmış. 100 lira ve 102,5 lira fiyat aralığından alış gerçekleştirdi ve 50.000 TL nominal tutarlı alış işlemi sonucunda yatırımcının şirket sermayesindeki payları tarihi itibariyle de %5,21 sınırına ulaştı. Toplam 50.000 lot alarak yatırım gerçekleştirdi Papillon'da. Hareketli bir hisse Papillon. Son bir ayda %100'den fazla prim yaptı Papil ve yükseliş trendine devam ediyor. Yükselen trendini koruyor. Aralık sonu itibariyle 47 TL civarı fiyatlardan işlem yapıyordu hisse ve 108 liraya kadar da primlenmişti. 2 gün önce Papillon'la ilgili bir video yaptım. 104 liraydı o zaman. Günü 104 liradan kapatmıştı. Ve artık satışların gelebileceği, biraz düzeltmenin yapılabileceği, dikkatli olunmasının hakkında da söylemiştim. Nitekim 2 gündür de düzeltmesini yapıyor. Bugün de düşüş gerçekleştirdi. 1.26 oranında düştü ve 98 lira 20 kuruştan işlem görüyor. Bakalım bu hafta nasıl olacak? Satışlar biraz daha geri çekilme söz konusu olabilir. Umut ediyorum. Altlardan maliyetlenenler yukarıdan satışlarını yapmıştır. Bunu 104 liradayken söylemiştim. Çünkü bayağı bir yükselmişti artık. Yükselirken bu kadar yüksek seviyelerden girmek sonradan üzücü olabiliyor diye. Haberimiz de bu şekildeydi. Yatırımcısına bol kazançlı günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.